Merhabalar arkadaşlar. Venüs retro geliyor. Aşkın ve paranın gezegeni Venüs retro zamanında bize neler getirecek onları anlatıyorum bu videomda. Venüs yirmi üç Temmuz itibariyle retro hareketine başlıyor ve dört Eylül'e kadar retroda kalacak Aslan Burcu'nda. Venüs'ün, Venüs aşk gezegenimiz, Venüs para gezegenimiz, Venüs keyif gezegenimiz. Dolayısıyla bunun retro süreci boyunca bizim hayatımıza olan etkileri ve ilişkilerle ve parayla olan genel etkilerini hızlıca anlatıyorum. Sonra yükselen burcumuza göre hangi konularda etkileneceğiz, hangi konularda bu gecikmeleri yaşayacağız bunu anlatacağım. Venüs dediğim gibi aşk ve para ile ilgili olan gezegenimiz. Dolayısıyla hayatımızdaki ilişkiler, aşkla ilgili olan konuları e, sorguladığımız ve sorgulattığı bir dönem olacak. Ayrıca işin içerisinde para da var, finans da var arkadaşlar. Venüs'ün Aslan'daki konumu, Venüs Aslan'da, Aslan'ın aslında önce ne olduğundan bir bahsedelim. Aslan e, biliyorsunuz sahnede olmaktır, ön planda olmaktır, ben demektir ve ego ile alakalıdır. Dolayısıyla ikili ilişkilerde Venüs'ün Aslan'da oluyor olmuş olması bu dönem içerisinde aslında daha çok ilişkilerde, e, bu bütün ilişkilerimizde, sadece duygusal hayatımızda değil, iş hayatımızdaki, sosyal hayatımızdaki, aile bireylerimizle ya da hayatımızdaki, duygusal hayatımızdaki kişiyle olan ilişkilerde değerimizi sorgulayacak ya da sorgulatacak bir retro sürecini yaşayacağız. Retrolar e, ayrı zamanda bu dönem içerisinde yirmi üç Ağustos on üç Eylül tarihleri arasında da Merkür'ün retrosu gelecek. Dolayısıyla Venüs retro daha bitmeden bir de Merkür retro başladığı için işte bu Ağustos ve Eylül civarlarında E, tamamen retrolu bir e, duruma girmiş olacağız ve bu retro döngüsüyle birlikte ilişkilerimizin artık netleştiği e, ve kendi değerimizi ve ilişkimizi sorguladığımız bir zaman dilimine gidiyoruz Venüs retro ile birlikte. Şimdi Venüs'ün e, sadece dediğim gibi aşk hayatıyla alakası yok. Kendi değerimizle de çok alakalıdır. Çünkü Venüs boğanın ve terazinin yöneticisidir. Boğa tarafında değerlerimiz vardır. Benim ne kadar değerli olduğum vardır. Ya da bu ilişkide, bu ortamda, burada özel ya da tüzel e, ilişkilerimde ne kadar değerli olduğum, bu değeri ne kadar gördüğüm e, ya da gösterebildiğim, aynı zamanda finansla ilgili olan konuları anlattığı için boğa bizim ikinci evimizin gerçek ev sahibi olduğu için parasal konularla da ilgili süreçleri hayatımıza getirecek. Bu dönem içerisinde kazançlarımız, işimiz, kariyerimiz, ilişkilerimizi sorguladığımız bir dönem olmuş olacak.
Venüs Aslan'da ikili ilişkilerle ilgili e, onaylanma, alkışlanma, takdir edilme ya da bir teşekkürü bekleme durumunu getirecek ve ilişkilerimizde karşımızdaki kişiden bunu alabiliyor muyuz? Bu değeri görebiliyor muyuz? Bu teşekkürü, bu takdiri, bu onayı alabiliyor muyuz? Ama Aslan'ın bir de gölge tarafı vardır, egosu vardır. Ego da e, işin içinde olduğu zaman ilişkilerde işte kimin egosu kime ağır gelecek, kim ben diyen taraf olmuş olacak. Bunları da yaşayacağımız bir zaman dilimi. Aynı zamanda bu ego savaşlarını sadece ilişkilerde değil, para ile ilgili olan konularda da yaşamamıza sebebiyet verecek arkadaşlar. İlişkilerde, iş hayatımızdaki ilişkilerimizde, patronumuzla, işverenimizle ya da çalışanlarımızla olan konularda, eşimizle, e, ailemizle olan ilişkilerimizdeki değerimizi sorguladığımız bir zaman dilimi. Ama Venüs retro geçmişle alakalıdır. Geçmiş aşklarla da alakalıdır. Geçmiş ilişkilerle de alakalıdır. Retro dönemlerinde nedir? Retro döneminde yeni bir şeye başlamak, yeni bir yapılanmaya gitmek değil. Aslında mevcut olan durumda e, ilişkimizi gözden geçirmek, işte bu değeri gözden geçirme zamanı. Ama aynı zamanda da geçmişten gelen konular, kişilerle ilgili çözülmemiş olan ne varsa bunları ortaya koyup çözmemizin zamanıdır. Geçmiş ilişkiler hortlayabilir. İlişkilerdeki geçmiş konular hortlayabilir. Parasal konularla ilgili geçmişten kalan borçlar, ödemeler, alacaklar, verecekler hortlayabilir. Evet, bize parayla, aşkla ilgili geçmişten getirdiğimiz ve çözmediğimiz ne var ise onu önümüze dökecek ki biz çözelim, bitirelim, tamamlayalım ve sonra hayatımıza bunları tamamlayıp, temizleyip bitirdikten sonra yeni bir yola gidebilelim diye. O yüzden geçmişten gelen her şey sizin için aslında tamamlanması gereken, tamamlamadığın o defteri, o dönemi kapatmadığın, onu kilitlemediğin için geliyor demektir. Bunları tamamlamamız gereken bir süreçtir. Bu dönem içerisinde yeni bir ilişkiye başlamak, İlişkiyle ilgili yeni kararlar almış olmak doğru bir zaman dilimi değil arkadaşlar. Venüs retrolar ve Venüs retroda başlayan ilişkilerde çok böyle kendimizi gösterme, aşkı, duyguyu, keyfi yaşayabilme şansımız olmaz. O yüzden bu dönem yeni bir ilişki değil, ilişkilerdeki belki mevcut ilişkilerle de ilgili konuları, pürüzleri çözme, iyileştirme ya da geçmişten gelen ama hala takılı kaldığım konular varsa ve bitirmediğim ve benim yeni bir sayfama en, açmama engel olan konular varsa bunları tamamladığım, bitirdiğim bir süreç olmuş olması gerekir. Bu dönem içerisinde bir de Merkür Retro da işin içine girecek. Dolayısıyla iletişimle de ilgili sıkıntılar yaşayacağız. Yani ilişkiler tamamen Ağustos, Eylül döneminde önümüzde ve yaz boyu Bunlarla uğraşacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. İlişkilerde yeni bir dönem, yeni bir döngü başlıyor. Doğum haritanızda Aslan hangi eve denk geliyor ise o evin konularında zorlanacağız. O evin konularında o gelgitleri yaşıyor olacağız. Ee, önce bunu söyleyelim. Şimdi yükselen burcumuza göre hızlıca anlatalım. Hangi konularda yaşayacaksınız? Bu ego savaşlarını, geçmiş ilişkileri ya da zorlandığımız geçmişte nereler gelecek ve değerimi aslında nerede görmekte zorlanıyorum? Nerede bu değer savaşını veriyor olmuş olacağım? Ee, yükselen burcumuza göre hızlıca anlatıyorum arkadaşlar. Yükselen koçların aşk evinde bir Venüs retro var. Ne yazık ki ilişkiler konusu e, sıkıntılı bir döneme girecek Venüs retro ile birlikte. Burada yeni bir aşka başlamak doğru bir zaman dilimi değil. Evlilik, ilişkiyi evliliğe taşımak da doğru bir zaman dilimi değil. Geçmiş ilişkilerle ilgili tekrar bu ilişkilerin hayatımıza geliyor olmuş olması çözüp bitirip kaldırmak anlamındadır. Ama geçmiş ilişkileri tekrar hayatımıza almak için doğru bir zaman dilimi değildir. İlişkilerde bugüne kadar üstünü örttüğünüz, görmemezlikten geldiğiniz her türlü konuyu tekrar mevcut ilişkinizde önünüze getirecek, tekrar çıkartacaktır ve dolayısıyla ilişkilerdeki o işte o gelgitleri, zorlanmaları yaşayacağız. Aşk hayatımızda ne kadar değer görüyorum, partnerimden ne kadar değer görüyorum? E, bu ilişkideki değerimizi sorguladığımız bir zaman dilimi. Aynı zamanda beşinci ev sadece aşkla ilgili değil, spekülatif yatırımlarla da, borsayla da alakalıdır. Dolayısıyla bu süreç içerisindeki retrolar, e, retro döneminden dolayı gelgitler yaşayabiliriz. Ani e, kayıplar yaşayabiliriz. Bu dönem içerisinde parasal konularda zorlanabilirsiniz. Risk olan her şeyden yükselen koçların e, uzak durmasını tavsiye ederim. Yükselen boğaların e, Venüs retrosu dördüncü evinde. Dördüncü ev bizim aile ile ilgili olan evimizdir. Ebeveynlerle ilgili olan konularda, ilişkilerde zorlandığımız bir süreç olmuş olacak. Ebeveynlerle ilgili olan konular, e, kendi değerimizi işte burada sorguladığımız, sorgulattığımız bir süreç olmuş olacak. Ama işin içerisinde sadece ebeveyn ilişkilerinde zorlanma ya da buralarda ebeveynlerle olan konularda geçmiş konular, geçmiş mevzuların tekrar ortaya çıkması, zorlandığımız süreçler işte bu geçmiş konulardan kaynaklı olmuş olacak. Aynı zamanda bu süreç içerisinde gayrimenkullerle de alakalıdır çünkü dördüncü evimiz. Burada bir alım satım yapıyor olmuş olmakta da aksilikler, zorlanmalar, finansla ilgili gecikmeler de getirebilir. Bu dönem içerisinde bu alım satım işlerini ya çok kontrollü yapacağız ya da bu retro sürecinin bitmesini bekleyeceğiz. Venüs retronun çok böyle imzalarla bir işi yoktur ama Merkür retroda Ağustos Eylül dönemine geldiği için işte bu Ağustos Eylül döneminde gayrimenkul konuları, taşınmak, bir şey ev almak, ev satmak konuları sizin için çok böyle akışta, çok kolay olabilen, hemen akabilen, hemen bugünden yarına sonuçlanabilen mevzular olmayacak e, retro dönemi. O yüzden ya öncesinde ya da sonrasında bırakmanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen boğalar için.
Yükselen ikizlerin üçüncü evinde yakın çevre ilişkilerimizi gözden geçirdiğimiz, buradaki ilişkilerde zorlandığımız, buralardaki ilişkilerde akamadığımız bir süreci gösterir. Özellikle kardeşler, yakın çevremizdeki kardeş yerine koyduğumuz kişilerde olarak baktığımız zaman ne yazık ki buradaki ilişkiler konusu değerinizi sorgulayacak, sorgulatacak konuları, gündemleri getirir. Geçmişte yaşanan konularla sınandığımız e, ve bunların tekrar ortaya geldiği e, konular olacaktır. Zorlandığımız konular. Ama aynı zamanda üçüncü ev imzalarla da alakalıdır. Bu dönem içerisinde alım satım konusunda yapacağımız bir imza da da o süreçte de gecikmeler olabilir. Yani bu bugün yarın bunu imzalarız, öbür günde bunu anlaşırız, bu işi bitiririz dediğiniz bir şey de o süreç öyle hızlı akmaz. Yani aksilik çıkar, bir gecikme olur, bir prosedürsel bir şey çıkar, tekrar geri döner, tekrar gitmesi gerekir gibi. Yani şu Venüs retro döneminde sizin imzalık işlerinizde sıkıntılar olabilir. Bir de işin içinde Merkür retro var. Yani Ağustos Eylül dönemleri bu imza işleri, alım satım işlerinde dikkatli olması gerekiyor yükselen ikizlerinde. Yükselen yengeçlerin para evinde, para evindeki bir Venüs retro e, finansal konularda bu dönem kesinlikle risk almayın. Çünkü buradaki süreç para akışı istediğiniz kadar hızlı akmayabilir. Gecikmeler getirir. Beklediğiniz parayı alamayabilirsiniz. Hiç olmadık bir yerden işte ödenmemiş bir şey çıkabilir. Geçmiş bir borç çıkabilir. Daha çok böyle parasal konularla ilgili akışta zorlandığınız bir süreç. Bu dönem o yüzden çok büyük bir e, parasal trafiğin ya da parasal bir konunun içine e, giriyor olmuş olmak e, sizin için zorlayıcı olabilir. Yani burada bilin ki ekonomik konu, finansal konu, alacaklarım, vereceklerim, maaşım, girdim, çıktım konuları sizin istediğiniz takvimde ve terminde işlemeyebilir. Daha gecikmeler ve aksiliklere uğrayabilir. Para konusunda risk almayın. Bu takvime göre değil de bir B planıyla ilerlemenizi özellikle e, tavsiye edelim sevgili yükselen yengeçler için. Yükselen aslanların birinci evinde zaten tepesinde. Hepsi e, bütün gezegenler burada bir aslan stelyumu var. Dolayısıyla bizim için bu dönem aslanların hem özel hayatını hem tüzel hayatını e, son derece etkileyecek bu Venüs retrosu. Çünkü ilişkileri de, parası da, işi de, evi de, kazancı da, alacağı da, vereceği de her türlü konularda evet zorluklar yaşayacağız demektir. Bu dönem içerisinde ilişkilerimizi sorguladığımız, değerimizi sorguladığımız bir zaman dilimi olmuş olacak ve bu değeri görüyorsam aslında bunu sorgulayıp bu değeri görebiliyorsam da ilişkiyi devam ettirdiğim ama göremediğim durumda da ilişkileri sonlandırabildiğim bir zaman dilimi olmuş olacak. Ego savaşlarımız olacak. Ben mi, sen mi, sen mi, ben mi savaşları ortaya çıkacak ve bunu sadece karşımızdaki duygusal hayatımızdaki kişiyle değil, iş hayatında da yaşayacağız arkadaşlar. Aslanların bu dönem e, bu kadar yoğun trafiği hem bir taraftan özel hayatındaki sınavları sorgulamaları, e, iş hayatındaki sınavları ve sorgulamaları, ben bu işten bu değeri görebiliyor muyum? Ya da benim yaptığım işin ederi, değeri, karşılığı, parası, maaşı aldığım kısmını sorgulattığım bir süreç olmuş olacak. Dediğim gibi ilişkilerle ilgili geçmiş ilişkiler hortlayabilir ya da ilişkimizde, eşimizle eks, eks, eski konular hortlayabilir. E, geçmiş konularla ilgili zorlanabiliriz. Geçmişte bıraktığımız kişilerle de ilgili zorlanabiliriz. Bu dönem hem ilişkiler hem özel hayatımızda hem tüzel hayatımızda gecikmeler ve aksilikler var. Terminimizi, takvimimizi ona göre bir B planı opsiyonuyla gitmekte fayda var. Değer görmediğin her türlü alandan, ortamdan, kişiden çıkma e, ve bunu sorguladığın bir zaman dilimi olacak sevgili yükselen aslanlar için. Yükselen Başakların on ikinci evinde. on ikinci ev konuları aslında on ikinci ev kapalı bir alan söylüyorum. Buradaki bir Venüs retro, evet kafamızda zaten hemen geçmişe gidecek. Geçmiş ilişkiler, geçmiş ilişkilerle ilgili olan konular ya da onlarla ilgili bir şeyler yaşayacağım, haber alacağım, duyacağım. Bir şekilde bu geçmiş konuları kafamın içinde zaten ama aynı zamanda da e, korkularımızla yüzleştiğimiz bir zaman dilimi olmuş olacak sevgili yükselen Başaklar için. E, Geçmişteki kişileri tekrar hayatımıza alıyor olmuş olmak e, bizim için doğru bir zaman dilimi değil. Venüs'ün e, buradaki retrosu hem e, geçmişteki kişilerle ilgili haberleri, gelişmeleri getirebilir. Bu kişinin kendisini getirir ya da ben tamamen geçmişe odaklanıp onunla bir iletişim kurma ya da tekrar oradaki haya-, kişiyi hayatıma alma ihtiyacı ya da bir iletişim ihtiyacı duyacağım. Ama bu konuda geçmişten e, bir e, sağlıklı bir ilerleme olmayacaktır. Burada artık bu konuları çözemediğin için ve bunu artık kafamızdan silip de yeni bir sayfa açmamız için doğru bir zaman dilimi. Geçmişe takılı kalma, korkularınla yüzleş ve yeniliğe doğru adım atma zamanı ve kendi değerini de e, sorguladığın bir zaman dilimi olacak. Kendi değerini keşfettiğin ve seni değersiz hissettiren herkesi de hayatından çıkarttığın bir zaman dilimi olmuş olacak sevgili yükselen Başaklar için. Yükselen terazilerin on birinci evinde sosyal çevre evimiz, sosyal çevre ilişkilerimizde artık gitmesi gereken kim varsa gidecektir. Çünkü bu dönem bizim sosyal çevreyle ilişkilerimiz de artık e, bir temizlik zamanı diyebiliriz. E, hayatımızda bugüne kadar Zaten terazilerin böyle bir idare etme tarafı da vardır. İşte idare ile götürdüğüm, gerçekten değerimi e, bilen e, kişilerle devam etmem gereken ve buradaki değerimi de ilişkilerimde sorguladığım bir zaman dilimi olmuş olacak. Aynı zamanda yükselen teraziler işte e, kazançlarıyla da ilgilidir on birinci ev, kariyerden girdileri. Ben bu kadar bu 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 işleri yapıyorum ama aldığım maaş bu e, ve ben bu parayı mı hak ediyorum? Yoksa farklı bir işe mi gitmem lazım? Yeni bir iş arayışında mı olmam lazım? Bunu sorgulatacak. Geçmiş arkadaşlıklarınız, çok uzun zamandır görmediğiniz kişiler hayatımıza gelecek ve sosyal çevrede bir revizyon, bir yenilik, bir temizlik zamanı olmuş olacak. Sevgili yükselen teraziler için değer görmediğin her türlü kişiden uzaklaşma zamanı. Yükselen akreplerin onuncu evinde, onuncu ev bizim kariyer evimiz. İşle ilgili olan konularda e, daha çok gündemim, zorlandığım, değerli olduğumu ya da değersiz olduğumu hissettiğim konular var. Burada kariyer konusunda e, patronumla, mesai arkadaşımla, astımla, üstümle ilişkilerimde aslında daha zorlandığım bir süreç. Çok keyifli bir iş ortamı zamanı olmayacak Ağustos ve Eylül dönemi. E bir de Merkür Retro da buraya geliyor olmuş olacak. Dolayısıyla kariyerdeki kişiler, iş hayatımdaki muhatap olduğum kişilerle ilişkilerimden çok böyle keyif aldığım, verimli olduğum bir zaman dilimi değil de daha çok sorguladığım, kiminle çalışıyorum, kiminle olmuş olmam lazım, neyi hayatıma alıp neyi hayatımdan çıkartmam lazım, hangi işi yapabilmem lazım ya da gerçekten bu iş mi benim keyif aldığım iş, buradan mı devam etmem lazım sorularını sorguladığım ve bunlarla yüzleştiğim bir zaman dilimi sevgili yükselen akrepler için. Yükselen yayların dokuzuncu evinde, dokuzuncu ev uzaklar, eğitimler, kurslar, sınavlar, mahkemelik işler bunlarla ilgilidir. Ama burada dokuzuncu ev aynı zamanda eş, eşimizin ailesi ve etrafındaki kişileri de anlatır. Demek ki burada daha böyle ilişkilerde zorlandığın ya da keyif alamadığın taraflar eş ve eşin tarafındaki kişiler olabilir. Onun ailesiyle ilgili olan yaşadığımız konular sıkıntı olabilir. Geçmiş buradan konular tekrar hayatımıza gelebilir. Yükselen yayların eğitim konusunda sorguladığı zaman dilimi, yani almak istediğimiz eğitim, yapmak istediğimiz e, kariyer için bir yapılanma zamanı. Dolayısıyla burada E, yükselen yaylar için bir yurt dışı teması ortaya çıkabilir. Bununla ilgili bir e, gündem ortaya çıkabilir. Bu Venüs retro zamanında çok et geçmişte olan e, ötelediğim bir e, konudur bu gelebilir ya da çok geçmişte olan ötelediğim ama bugüne kadar çözmediğim bu yurt dışı uzaklar teması hayatıma tekrar girebilir. E, eski ilişkiler, eski kişiler, eski arkadaşlıkları sorguladığım ve burada aslında değerimi sorguladığım ve kendim için ne yapmam gerektiği, nereden besleniyorum, neyden keyif alıyorum, neyi öğrenmem lazım, neyi hayatıma gitmem lazım ya da nerede yaşamam lazım mı sorguladığım bir zaman dilimi olacak sevgili yükselen yaylar için. Yükselen oğlakların sekizinci evinde bir Venüs retro, ameliyat, estetik, operasyon konuları için doğru bir zaman dilimi değil arkadaşlar. Bu bir. Ama bu dönem içerisinde Venüs'ün retrosu potansiyel tabii haritanızda varsa hormonal konularla ilgili sıkıntı çıkartabilir. Eskiden gelen, uzun zamandır nüksetmeyen sağlık konularını tekrar hayatımıza sokabilir. Tekrar nüksetmesine sebebiyet verebilir. O yüzden yükselen oğlaklar sağlık konusunda çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir. İkincisi krizlerdir. sekizinci ev daha böyle krizli durumları ortaya çıkartır. Eşin kazancı, işi, parasıyla ilgili olan konularda zorluklar çıkabilir. Eşim, eşle parasal konularda zorlanabiliriz. İşte benim param senin paran hikayesinde zorlanabiliriz. Aynı zamanda onun kazancıyla ilgili sıkıntılar ya da onunla bir borç, bir kredi konusunda zorlanmalar getirebilir. Ya da onun işinde beklediğimiz terfi ya da beklediğimiz kazanç gelmeyebilir. Yani bu diğer kişilerle parasal mevzular zor. Burada yine geçmiş konular, ödemeler, borçlar, krediler, bankalarda gecikmeler olabilir. Ödemelerde gecikmeler olabilir. Alacaklarda gecikmeler olabilir. Nafaka konusu, miras konusu varsa buralarda aksilikler çıkabilir. Ee, yükselen oğlaklar için ama sağlık konusunda dikkat. Özellikle estetik vesaire konuları değil ama e, olmaz, yani değil dediğim bu süreç içerisinde olmaz. Ama aynı zamanda yükselen oğlakların sağlıkla ilgili olan konularda e, potansiyel yani e, kronik olan hassasiyetlerine de çok dikkat etmesi gerekiyor. Sağlık teması bu da zaman dilimi içerisinde yükselen oğlaklar için önemli. Yükselen kovaların yedinci evinde, evlilik evinde. Evlilik evinde bir Venüs retro aslında ilişkiyi sorguladığım bir zaman dilimidir ama Venüs retroda da artık ben bu ilişkiyi sorguladım ve çok değer gördüğüm, çok keyif aldığım ve evliliği düşündüğüm bir ilişki ise bu tarihler evlilik için doğru bir tarih değil. Venüs retro senin evlilik evinden geçerken olan evlilik ne yazık ki böyle çok akışta, çok rahat, çok keyifli, çok duygularını, kendini, aşkını yaşayabildiğin ve gösterebildiğin bir zaman dilimi olmaz. İlişkilerde geçmiş konuları açma, ilişkilerde geçmiş kişileri gündem yapma ya da geçmişteki konular ve kişilerden tamamen uzak durmamız gereken bir zaman dilimi. E, bu mevcut ilişkimizde de geçmişi konuşmamak ya da geçmiş konuları ve kişilerle de ilgili konuşmamak ama aynı zamanda hayatımıza geçmişten gelen birini de dahil etmememiz gereken bir süreçteyiz. İlişkilerde, bu ilişkide ben gereken değeri görebiliyor muyum, göremiyor muyum? Ee, ve bu ilişkinin netleştiği bir zaman dilimi Venüs retrolarda, bir de üzerine Merkür retro, ilişkiler anlamında çok zor bir sınav bekliyor sevgili yükselen kovalar, dikkat.
Yükselen balıklar altıncı evinde. altıncı ev benim iş ortamı ile ilgili olan evim, günlük rutinlerim. Ama aynı zamanda sağlık evimdir. Dolayısıyla sağlıkla ilgili olan konularda hormonal konular, e, alerjik konular, bunlara çok dikkat etmen lazım e, bu süreç içerisinde. Ama aynı zamanda işle ilgili olan konularda işte buradaki değerimi sorguladığım, iş arkadaşlarımla iletişimde zorlandığım, ilişkilerimde zorlandığım ve buralardan çok keyif almadığım bir zaman dilimi olmuş olacak. Aynı zamanda sağlıkla ilgili olan konularda geçmişte bıraktığım, uzun zamandır nüksetmeyen bir sağlık konusunu da hayatıma getirebilir. Buraya dikkat edelim. Estetikle ilgili, güzellikle ilgili olan işlerde, bunlarla kendi ayağımızla gittiğimiz bu tarz operasyonlarda doğru bir zaman dilimi değil. Buraya dikkat edeceğiz. İlişkilerimi, etrafımdaki iş vasıtasıyla tanıdığım kişilerle olan ilişkilerimde daha da zorlandığım bir zaman dilimi olmuş olacak ve değer görmediğim alandan da ve ortamdan da çıkma zamanı olacak. Aslında günlük hayatının rutinini gözden geçirdiğim, ben bunu bunu yapıyorum ama bunu bunu yapmaktan her gün keyif alıyor muyum? Bunu sorguladığım bir zaman dilimi olmuş olacak sevgili yükselen balıklar için. Evet, Venüs retro, yeni aşk, yeni ilişki olmaz. Güzellik, ameliyat, operasyon ya da müdahaleler olmaz. Ee, geçmiş aşklar geri gelirse olmaz. Ee, ha, bu dönem içerisinde elimizdeki geçmiş ne kadar konu var ise çözün bunları ve bu olaylardan ve bu kişilerden bitirin, kurtulun ki yeni bir sayfa açıp yepyeni başlangıçlara gidebilelim. Kendi değerinizi gördüğünüz herkesle devam ama görmediğimiz herkesten de koptuğumuz ve uzaklaştığımız ve bu süreci yaşadığımız bir zaman dilimi olmuş olacak. Hepimiz için şimdiden kolay gelsin diyelim. Hoşça kalın. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sevgiyle kalın.